Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metan.
Ben Mehmet.
Bugün hep ile karşınızdayız. Bir dedim Minecraft Survival Games'imiz arkadaşlar. Survival Games 4 adlı map'teyiz
Solundayım. İki yanındayım.
ve MCSG sunucusundayız bugün.
Gördün.
Survival Games oynuyoruz. Her zaman gibi.
Direkt var mı?
Hı? Ha, ben ortaya dalacağım, sen de dal, belki bir şeyler kaparsın.
Oo, set aldım.
Chest'in tamamını ben aldım. Çabuk gidelim buraya. Yardır.
Sağ mı sol mu?
Sağ tabii ki. Ben bu çok sağlam yemekler aldım bu sefer. 15 kişi güzel. Bu 17 kişi başladı şimdi oyun.
Al sana pantolon var.
Bir dakika, şu chest açalım, öyle verirsin. Taş kılıç sana, tahta kılıç var chest'te.
Al. Attım pantolonu oraya suya.
Nereye?
Suda su şurada, chest'in orada.
Gold mu? Hı.
Yemek.
Yemek mi? İstediğin, bu sefer istediğin yemek olabilir bak. Aha, çıkamadım. Heh. Al. Bir de bu. Bu arada bir texture pack demiştim. İsmet RG Pack V3'ün kırmızı versiyonu. Şu tepede bir adam var, onu keseyim. O tiyurtları alırken biz de gelişmiş olalım. Güzel arkacılık iyidir.
Elmasım var bir tane.
Adam hiç gelişememiş, güzel bir arkacılık. Makrosuna bak. Abi.
Bir tane bot alabildim.
Abi gördün mü makrosunu?
Aynen. Botum var.
Çok aşağıdaki tiyurt. Al sana Mehmet Yay FNS. Abi makrosunu gördün mü ya? Öh be. Adam bir mana makro basıyor. Aa, aa, full chain set iniyor. Dalalım mı?
Dalak.
Yanmadı ya. Dal. Bu öldü. Öldü abi. Busla beni. Aa, buz yes. <laughs> Gel.
Adam var.
Adam golden apple vereyim.
Gerisi.
Al. Al golden apple. Al demir bot. Al zincir chestplate. Al demir kask. Şu tiyurtuya bakıyorum, koru beni. Oo bak, bunda da güzel şeyler. Yemek falan çıktı. Gel rotamızı toplamaya devam edelim. Şunları da yakarız birazdan. Yakalım şuraya.
Şurada adam vardı ama gitmiş.
İçine atayım ben bunları da.
Aa, gel gel gel, orada orada. Deri set, deri set, deri set.
Hani?
Şurada.
Ben ya <laughs> oğlum abi targetlanma ya. Gel Mehmet.
O alsak ama 8 kişi kalacak.
Olsun.
Orada ya, bizi gözleyip duruyor.
Bakmasın, baksın istediği kadar, gel. Biz, ya öf, ona mı abi targetlanıp gelişmeyelim mi boyunca? Daha açacağımız 2 3 tiyurtumuz daha var ya. Ne güzel açalım hepsini. Onlara gelişelim. Full iron set olalım. Değil mi?
Adam arkacılık yapacak diye bana.
Arkacılık yapsın. Leather chestplate, leather kask. Aa, leather bot. Bak ön demir chestplate çıktı. Sen full iron set olacaksın işte. Ve ben giyeyim, eşit olsun armor puanımız değil mi? Demirin var mı bir tanecik?
Diamond var.
Gel. Şuraya.
Taş kılıç var mı bana?
Aa, sana yok şimdilik. Ben birazdan olur taş kılıcın. Bir dakika. Şuradaki yeri açalım. Gel. Gel Mehmet, içine gel. Bunun içine gel.
Abi kapandı.
Gel. Gel.
Geldim.
O tiyurttan taş kılıç çıktı, al. Şu gereksizleri burada yakmak istiyorum.
Tekneye al. Rahat.
Gereksizleri yakalım. Yine her zaman gibi. 8 kişi güzel. Oyun yine hızlı ilerliyor her zaman gibi. Fenesen var mı?
Dur.
Tamam o zaman gel. Gel buraya, merdivenle çıkacağız. Yok. Gel. Hızlı gel biraz da. Bir şey kötü. Demiri aldım. 4 demir. İkimiz de demir kılıç yapacağız birazdan, gel. Aa dur, şuraya açalım gel. Şuraya açalım ben düğmeyle. Açtım, gel. Aa açılmadı, niye?
Ben yapacağım ya. Aa açtı.
Ha.
Ben çıktım.
Ben çıktım, çabuk gel. Gel.
Üstteki tüyürtüyü alak.
Bunun üstündeki...
Dağdaki.
Ha, gel, ha, doğru doğru, onu açmadık değil mi? Ben unuttum onu açmayı, bak. İyi hatırlattın. Yemek sıkıntın var mı? Sıkıntın var mı yemek konusunda?
Var.
İyi tamam o zaman bunların hepsini al.
Var.
Bunu da al yetmezse. Şunun ikisini de al yetmezse. Arkadaşlar bu İsmet EG default edit yani kırmızı versiyonu ben yapmadım. Bir tane grupta bir tane arkadaşımız yapmış. O bak full iron setsin.
O. Aynen.
Ben de demir pantolonu verir misin?
Adam geldi.
Demir pantolonu verir misin?
Adam geldi.
He, şu bize artist yapan değilmiş. Makrocu makrocu. Abi ikimize aynı anda nasıl vurmayı başarıyor bu insanlar, yeter ya. Ben bu videoyu atıyorum ya.
Öldü.
Atıyorum ben.
Öldü.
Bu videoyu atıyoruz Mehmet. Bu videoyu atıyorum.
Öldü. Videoyu bitirmedin değil mi?
Bitirmedim, hayır. Ben bunu atacağım. Adam banlanacak abi ya, yeter.
Dur şuraya yakayım.
Bakayım iki team var mı? Biri full iron set, pantolonu deri. Bir tanesi full zincir set. Diğeri de full leather gelişemeyen.
Ya.
Sana adam yeri söyleyeyim mi?
Dur.
Hepsini kesebilecek yeteneklisin.
Yok.
Arkadaşlar bir kesinti oldu, kusura bakmayın. Annem geldi. Şimdi ben sana adam yeri söyleyeyim mi? Sen git kes onları.
Bir dakika. Tamam.
Abi yeter ama abi, banlan çok artık. Ben bu videoyu atıyoruz, tamam mı? Abi görsünler MCSG'yi ya.
Ok.
Sonra niye hiç video...
Tamam. Adam yeri söyle.
Benim oyunum donmaya başladı. Ben o en son çıkıp gireceğim. Benim oyun arada oluyor böyle. Şimdi. Aa, biri lavdaki parkura düşecekti, düşmedi. Yaptı parkuru. Yo, ha, orada kalacak. El sonu orada kalacak. El boyunca orada artık. El boyunca orada. Arkadaşlar oyun droplanıyor benim de. Artık o el boyunca orada mı diyecektim. Değilmiş. Bakayım, Sir Toggle var. Şu senin az önce olduğun yerde. Şu bizim rota var ya, onun oralarda.
Üf, tüyüm yok ya.
Ok mu yapıyordun?
Hani 27 ok.
Evi dışına çık, bizim rotanın şeyine doğru git. Adam evlerin oralarda. Adam evlerin oralarda.
Hani
Şu evler var ya, dışarı çık, orada evler var ya bayağı bir.
burada.
Adam o tarafa doğru geliyor. Bak gördün adamı değil mi?
Hani?
Görmedin mi? Sir Toggle. O oradan gidiyor. Düz dümdüz git, dümdüz git. Aynen gidiyor da. Armor çok iyi değil.
Ya benim şey görüş mesafesi biraz azdı. Aa gördüm, ismini gördüm.
Sir Toggle neredeymiş bakalım. O gidiyor hala. O şu an o evin tiyurtu. Ha, bak seni gördün onu. Go, do. Tahta kılıcı var, her türlü kesmen lazım onu.
Mesela makro falan değilsin.
İnşallah değildir ya.
Bot gile gitmem hayatta, atlamam ya.
Hayır, onun olmadığı yere atla. Ha, botkile gitmediği biraz belli oldu. Hani gitmiyor şu an botkile. İnşallah durar, takılır da bir yere, sen onu kesersin. Hadi hadi, kesti. Kestirmeden adam açı yaptın. Vur ona, bir kere vurursun ya. Bir kere vurursun. Vurman lazım bir kere. Takılma sakın, sakın takılma. Ona bir kere vurman lazım. Vur vur abi, vur vur, helalsin be. Bir kere vurdun. <laughs> Heyecanlandım ben de. Video çıksın inşallah kazanırsın Mehmet. Ama o makrocu ölmeseydik daha iyi olurdu ya.
Aynen ya sen.
Ben Golden Apple yeseydim keşke arkaya çekilip. Abi ona bir kere daha vurabilirsin bak. Ah be.
Oklasam mı ki?
Yok ya, dal dal.
Uf, adam böyle full.
Arkanızda o full leather set ki diamond kılıç geliyor.
Ona mı gideyim?
Bilmiyorum vallahi. Git o oraya düşmesini falan sağla.
Çok acıktım.
Bence yemek ye. Onun yanına git. O adama git. Aynen o adama git. Türk'üm. Tamam team ya. Sonra kes. Gel zırh atayım de. Zırh atayım. Zırh atayım.
Oraya bir tane daha zırh varsa at.
Yok.
Koş dal. Vur vur vur. Bak yaptı yani yapacaklarını. Golden apple ye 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 ye. Shift bas, shift bas, daha hızlı sönüyorsun. Diamond kılıcı alsana. <laughs> Adam kendisi kaçtı vallahi, yaktı seni değil mi?
Aynen.
O armorları da yak da biri almasın. Şu an o Sir Toggle eski rotamın orada. Full leather'ı ben sana yerini söyleyeyim. Biraz gelişmiş full leather. Neyse biz.
Nerede? Deathmatch'e kaldık ya, video çıktı mesela.
Abi ben bunu izliyordum. Aynen. Ya video çıktı değil de. Oyun benim donuyor hala ya. Donmasın.
Nerede? Aha. Adam mı gördüm?
Sir Toggle şu an merdivenlerin orada. Aynen buralarda. Sir Toggle buralarda. Evin içinde, evin içinde. Merdivenlerden yukarı çıktı.
Yok.
Girme bence. Girme, tavsiyem değil.
Girmiyor.
Tamam alırsın abi. Bunlar. Team ol, Sir Toggle team ol. Team ol, team ol, team ol, team ol. Tamam güzel. Full leather'a dalıyorsunuz. Dalın full leather'a. Bunlara hiçbir şekilde team değiller sana söyleyeyim. Benim oyun droplanıyor bek gençler, kusura bakmayın. Bak Mehmet clean up bekle. Sakın dalma ya. Sakın dalma. Clean up bekle. Clean up bekle. Geri çekil Mehmet. Geri çekil abi ya. Heh. Çabuk çabuk koş koş koş. Clean up'a koş. Clean up'a koş. Arkala. Güzel. Arkanda adam, arkanda.
Of.
Alırsın bak. Fenese yakmasın. Tahta kılıcı var zaten. Her türlü alman lazım.
Açı yaptım. Of abi, oltam yok ya.
Abi şanslısın. O nerede o full leather?
Üste çıktı, o çarpılacak o.
Abi ona vurman lazım Mehmet. Açı yap abi, açı yap. Ah. Çok güzel. Benim oyun donuyor ya, kusura bakmayın valla. Full leather orada clean up bekliyor. Çocuğa bak ya. Golden apple ye, golden apple ye varsa. Varsa ye, varsa ye.
Nerede o?
Tepede orada bekliyor. Sen orada bekle, çarpılsın o.
Ben göremiyorum.
Hadi video çıkıyor gençler, çıkıyor çıkıyor. Çıkacak video. Bir dakika, o bir dakika itibarinden, yani bir dakika kaldığında çarpılmaya başlayacak o.
O niye? Nerede ya?
Orada tepede bekliyor işte. Shift bastı. Arkandaki tepede.
Burada.
Orada değil. Ya gelince görürsün, o kaçıyor bak, çarpılmaya başladı bile. Ölecek o, ölecek ölecek. Birazdan ölmeye bak, ölür o. Mehmet arkanda. Oradaki tepede. Sakın merdivenlerden çıkma. Topraktan çık. Oradaki topraktan çık, topraktan.
Ölecek o, gitme, ölecek ölecek, gitme, ölecek. Abi kaçıyor kaçıyor, ortaya geliyor. Dal. Alırsın kanki, hadi ya, video çıksın. Ok. Okla. Video GG. Adamsın. Helal. Helalsin, evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir Minecraft Survival Games videosunda daha beraberdik. Videoların daha az gelmesi istiyorsanız yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.